Üzülmekle giden geri gelmişse onca mezarlığın anlamı var mı? Giden kendi ayağıyla gitmişse uğruna yanmanın anlamı var mı? Gidenler düşünsün bıraktığını, anlasın onsuz da yaşandığını, ne bilsin ardından ağladığını, ona üzülmenin anlamı var mı? Köleliğin devri kapandı çoktan, M P üçler iyi eski plaktan. Ne ustalar çıkar küçük çıraktan, nostalji yapmanın anlamı var mı? Nine gider, bebek gelir yerine. Uçak, tramvay var Kaan'ı yerine. Doğal gazlar geldi soba yerine, elini yakmanın anlamı var mı? A V M yapılmış yanı başına, nur yağdırma eski bit pazarına. Kömürlü ütüyü alma boşuna, taşları yontmanın anlamı var mı?